Herkese selam arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar konumuz olarak takipçim Onur var. Onur hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi.
Ne haber, nasılsın?
İyi abi. Sen nasılsın?
İyidir. Kendini tanıtmak ister misin?
Tabii ki. Adım Onur abi. on yedi yaşındayım. Yozgat.
İsminden belli. <laughs> Güzel ama. Aşk Yozgat'ta. Oy, ne oluyor lan? Beklemiyordum.
Abi silah tek atmıyor. Benim canımı sıkıyor ya. Çok sevdiğim silah.
Hangi, ne oynadın?
E,
A W P mi?
yok L on bir oynuyordum.
Ha, aslında L on bir ha, çok güzel silah da yani bacağına sıkarsan gerçekten tek atmıyor. Ama şöyle bir şey var.
Evet.
Kar doksan sekizden de e, ikisi arasında bir, pek bir fark yok bu arada. Yani onu da niye diyecek so- yani niye, niye diye soracak olursan o da şuna cevap verebilirim. En hızlısı olarak söyleyeyim. Hızlı olarak L on bir daha iyi. Ama vuruş olarak da vuruş olarak da Kar doksan sekiz tercih ediyorum.
Atmıyor. L on bir oynamak istiyorum ama tek atmıyor. Geri canımı sıkıyor. Bir de e, destek e, şeyleri var. Eklentileri falan da var yani. Hoşuma gidiyor ama tek atmıyor.
Hmm.
A P de öyle mesela ama Kar doksan sekiz oynayan Kar doksan sekiz tek atıyor.
Aha, aha bıçak çıktı. <laughs> Ya boşluğuma geldi ya. <laughs> Sana bıçak atacağım.
Nerede?
Sana bıçak atacağım.
Ben sana bir şey geleyim.
O, ne-
Abi.
A few moments later.
Allah kahretsin ya.
Kafaya. Aa dur dur, silah silah. Alsana. Nerede, neredesin lan? Sesin çok yakın geliyor ama neredesin?
Beni öldürdüğün yerdeyim. Ay,
Çaktırma. <laughs>
başlamışsın. Fark ettim onu.
Bu arada kaç gün bu arada kaç gündür oynamadım.
Bu el
Hala elim ısınık değil.
bakalım göreceğiz şimdi. Derken.
Gerçekten yani uzun zamandır oynamadım. Bu arada desenleri çok güzel. Ay görmedim, görmedim, görmedim. Dur.
Aynen buradaydım kayboldum şu an.
Of, tam vuruyordum bak. Mermi de geçti. Gördün mü? Kırmızı yazının orada. Mermi de geçti.
Ay,
Hoppa. Baktın tek yemedin, bıçakla alayım dedin.
Yapmışsın. Ama bıçak seni kurtarmayacak, onu söyleyeyim. Sen yani ses kasmıyorum şu an, onun sesini kapattım.
Ha, niye kapattın ki?
Ya.
Hadi adaletli olsun diye ben de kapatayım.
Evet. Diyor sen aç, sen aç, ben her türlü yenerim
Yok yok yok, sıkıntı yok. Sohbet etmek için o gürültüyü kapatmam gerekiyor. Ben rahatsız oldum çünkü.
Benim kolsuzluğum üstümde galiba bu. Ya da senin kolun yerine gelmiş.
Bir, bu arada arkadaşlar bir önceki oyunda üç kat dört kat fark atmıştı Onur. O videoyu saymadık yani. O videoyu saymış olsaydı çok o rezillikten ben ölürdüm. Bak aim'i açıyorsun. Kesinlikle aim'i açıyorsun. Yoksa sen Q S atamazsın.
Ben. Ben ne mi?
Ne?
Ben yani şurada çok iyi nişancı oynuyorum mesela. Ben iyi açmam yani. Kolay.
<laughs> Q S açtın mı sen az önce?
Neyi?
Q S. Yani quick shot.
Yo. Ama mesela yine öyle vurayım bak olur mu?
Yani aim'ini dürbününü açıp da mı vurdun yani?
Yo. Üç bir yapıyorum ben.
Ya ben bir o kadar alışık değilim ya. Aa, ay gerçekten.
Abi nokta sekiz ha, üzdü beni şu an. Leon bir canlı bir bırakıyordu. Kar nokta sekiz on bırakmış.
Hmm. Ama e, ikisinde de artısı kaçtı? Kar doksan. Iy, senin orada ne işin var? Sen- Bıçakla mı alacaksın?
Artı altı. Canın çok az olduğu için bıçak deneyeceğim.
Tamam. Gerçi zaten sol yapsan da alırsın. Bugünlerde e, anti hile konusu açıldı. Sen ne düşünüyorsun?
Aynen. Gelmiş de bilmiyorum ya. Fazla bir şey etkisi olduğunu düşünmüyorum.
Ya ben
Daha hileler daha çoğalmış diye duydum ben.
ha, yani ilk geldiği günlerde şöyle an yaşadım. Hiçbir hile yokmuşçasına oynadım. Hani gerçekten güzel diyecektim ama sıkıntı yani bir
Ama bilmiyorum, geçen rekabet girdim, adam böyle direkt silah aldı, aradı.
ha, var mı sende o, o sorunda? Yani normal tarama hilesi de vardı bu arada. Saniyede hani U M P'den iki üç kat daha hızlı tarıyordu değil mi?
Böyle ya bilmiyorum yani o gelen şeyi ben çok fazla farkına olduğunu sanmıyorum. Hatta ben daha bu olay iki gün önce oldu.
Video çekecektim, hiç aklıma gelmedi zaten.
Hı hı.
iki üç el oynadık, direkt kuyu sattım çıktım.
Hmm, yani ben şu an yaşamadım yani o geldiğinden beri. Ama e, Instagram resmi sayfasında baktım. E, şöyle e, zula kendi resmi sayfasında paylaştıktan sonra yorumları okudum. Yorumlarda aşırı derecede hileden bahseden çok oldu. Yani şöyle diyen daha çok oldu. Hatta e, ekrana koyacağım. E, şey dediler. E, eskisinden daha fazla hile arttı dediler. Yani sanki hileyi daha fazla e, getirtmişsiniz falan desine. Ha, benim aklıma şu geldi. E, bir tane Rainlox'u biliyorsun. Daha önce eski videolarında vardı. Hile kullanan bir, bir çocuk. Şey diyordu. E, bu hileyi Zula'nın kendisi sattığına dair bir bilgi vermişti.
İki yıldır hala fixlenmeyen bir hile.
Şey diyorlar, yanlış bilmiyorsam zula bu siteyle anlaşmalı ve onlar da kar kazanıyor diye.
Böyle bir şey yoktur.
E, ben de bu konuda şüphelendim.
Olabilir.
Yani ne kadar doğru bilmiyorum. Yani şimdi günahını almak istemiyorum ama belki de e, bu konuştuğum belki de aptalca da olabilir. Ama bilmiyorum yani.
Bilmiyorum.
Hani anti hile de tutmayınca sanki hile de çok şey yapmışlar. Yani daha fazla hileyi getirmeye sebep olmuşlar gibi. Ama yani henüz hile yaşamadım bu arada. Sadece milletin ağzıyla konuşuyorum. Sen ha bu arada sıra dışı bir şey yaşadım bu arada.
Kendisi.
Bunu da söyleyeyim de sonra sen konuş. Ee, rekabet modunda e, iki kere e, kafa bugu, yani kafayı vurulmayacak kadar e, şey yani bir konum almıştım. Ha, hatta şöyle yapayım. E, şöyle söyleyeyim. Kendi base'imden Safranbolu'da kendi base'imden mid kapısına kadar e, kafa bugu yapmıştım. Adamın bir anda vurma ihtimali bile yüzde sıfır nokta birdir. Ama adam çıkıp da bir anda vurması beni daha doğrusu çok şaşırttı. Yani sanki hileyi kaldırmamışlar gibi geldi bana.
Zaten zula e, kendi şey olduğu için, oyun kendi vurduğu için e, dosyalara izin vermezse eğer, verirse açılabilir hile. Onu kendisi yapabiliyor aslında, öyle bir durum da var. Bilmiyorum yani, kendi dediğin gibi bu kendi satıyor da olabilir. Satmıyor da olabilir. Ama hileyi e, dosyayı sınırlı kapatırsa hile de kolay kolay şey yapamaz diye düşünüyorum ben.
Hı, Hmm, aynen. Yani eğer gerçekten böyle bir şey yapmışsa gerçekten yani oyuncuları için yani çok hani sanki böyle oyuncuları hiç önemsemiyormuş gibi geliyor artık bir yerden sonra. Hani baksana üç
Oyunda zaten oyunda almadığı için
hmm, yani oradan kazanamıyor. Ee, şeyden kazanmaya baş çalışıyor yani hileden.
olabilir. Vurmaz.
Aa mermi. Ya bıçak bıçak gelirse bak karambiti oynayamıyorum.
Aa, vurdum vurmadı. Senin yaşadığın olay yaşadım.
Hmm. Hmm.
Bu sefer vurdum.
Bu bıçakların e, mesafesini de ayarlayamıyorsun bu arada. Sen bu kelebeğe artı basmadın değil mi? Ben hiç bakmadım ona da.
Artı yedi.
Artı yedi mi? Keşke basmasaydın onu.
Ya ben e, hesabı tanıdığım arkadaşımdan aldım da o aldığımda vardı bunlar.
Ha.
Eline sağlık bu arada.
Eyvallah, eline sağlık. Kapanış yapmadan önce bir şey daha söylemek istiyorum sizlere arkadaşlar. Dikkate alınacak bir mesele ve önemli bir meseledir. Arkadaşlar, Onur'un başından geçenleri anlatayım öncelikle. Onur kendi hesabından emin olmayınca bir YouTuber'ın kefil olduğu Zula hesap satış sayfası var. Ondan görerek onun kefil olması lazımdı. YouTuber'ın adını da vereyim. Dolandırıcılıkta ortaklar. Furkan Yiğit adında bir YouTuber'ın videolarına dikkatle bakarsanız sürekli onun reklamını yaptığını görürsünüz. Reklamı yaptığı Zula Instagram sayfasında da kefili Furkan Yiğit olarak geçmektedir. Her neyse, Zula hesabı satın alırken ücretini verdiğinde hesap bilgilerini vermemişlerdi. WhatsApp üzerinden mesaj attığında ise üstüne ek olarak bir ücret daha talep ettiler. Onur bunun, Onur bunun dolandırıcı olduğunu anlayınca da bana danıştı. Ben de sizlerin başınıza bu olay yaşamaması için bunları sizlere sundum. Hatta şöyle bir kampanya başlatmayı düşünüyorum. Dolandırıcıların Instagram sayfalarını daha fazla kişiye dolandırmamalarını adına tüm dolandırıcı hesaplarını yorumlara yazın. Delilini bana atın, iletin. Ben de yayınlayayım. Evet, video bu- buraya kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.